Neyine güveniyorsun sen? Kimsin, nesin? Buralarda kalkmış ağanın damadına kafa tutuyorsun. Ben olmasaydım seni kaç parça yaparlardı bugün biliyor musun? Dikkat et kendine. Bak sen iyi bir adama benziyorsun.
Ben iyi biri olmak istemiyorum ki. Yani tamam denedim. Denedim ama olmuyor yani. Sadece bana keder. Bir zamanlar ben Kumkapı'da fırtına gibi eserdim.
Belli belli.
Şimdi şu halime bak. Kızım bile dinlemiyor beni. Nerede olduğunu bilmiyorum. İstanbul'da mı, döndü mü? O toprakla birlikte mi?
Sen çok dertlisin paşam. Ben artık gideyim. Benimki beni buralarda görmesin.
Evli misiniz?
Değilim ama gözetim altındayım diyeyim.
Çok teşekkür ederim size. Sağ olun.
Selametle.
Özür dilerim. İsminizi öğrenebilir miyim?
Zühre.
Memnun oldum. Ben de Tahir.
<laughs> Tahir'le Zühre. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.